Herkese merhabalar. Gülhan Yemekleri Mutfağı'ndan arkadaşlar hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Bereketli sofralar diliyorum. Bugün ben misafir ağırlayacağım için böyle tarif vermedim. Sadece menümü göstermek istedim. Yavaş yavaş konuşarak anlatacağım. Hazırlığımı yapıyorum sabahtan beri. İftara bugün misafirim var. Hatta kaç gündür ağırlıyorum. E, paylaşım da yapmıyorum. Bugün böyle yapmışken yavaş yavaş kısa kısa göstereyim dedim. İlk önce tavuk tavamı atıyorum. Hazırladım ve fırınlayacağım şimdi. Misafirlerim kimi kırmızı et sevmiyor, kimi, kimi biraz et sevmiyor. Onun için ben de böyle iki çeşit tava yapmak istiyorum onlara. Menümde ne var? Menümde içli köfte, yani kitel, yani kıtır, anlatabildim mi? Kitel, kıtır, içli köfte. Üç dilden. Ee, her iki, iki çeşit tava. Ondan sonra e, içli köfte. Ondan sonra çorbam, onu da kaynattım, pişirdim. Sıra geldi kırmızı et tavama. Çorbam hazır, bakın çorbamı pişirdim. Hoşafım hazır, bakın onu da yeni pişirdim. Şimdi hoşafımı soğutucuya atacağım. Arkadaşlar ben böyle ve kırmızı et tavamı da böyle folyo bir de yağlı kağıtla ön hazırlık olarak. Menümde daha çok şeyler var. Bir de ekmeğimi de yaptım. Şimdi göstereceğim. Sabahtan beri mutfakta hazırlığımı yapıyorum çünkü. Yapmışken böyle göstereyim dedim. Arkadaşlar pide ekmeğimi de yaptım. Böyle terlememesi için böyle açtım biraz. Birazdan saracağım. Hamurumu akşamdan yoğurdum soğuk suyla. Sıra salatamda arkadaşlar. Karalahanamı böyle doğradım. Limonlayacağım. Sırayla hazırlıyorum ve bırakıyorum. Tuzluyorum. Yağlıyorum. Ve diğer malzemeleri ben doğramaya başlayacağım. Böyle yumuşa, yumuşuyor arkadaşlar. Bu şekilde sosladığınız mı karalahanayı tuz ve limonla malzemelerimi hazırladım, salata malzeme. Şimdi de cağ sıra geldi.
Sıra cacık, cacıkta arkadaşlar. Onu da hazırlıyorum. Yoğurdumu katıyorum cacığımı. Sarımsağımı ufaladım, onu da atıyorum. Üzerine maydanozumu da atıyorum. Acımsı böyle bir tat veriyor. Çok lezzetli oluyor. Evet ve servisten önce tuzunu katacağım. Kırmızı et tamam hazır arkadaşlar. Ben şimdi yerini koyacağım. Beyaz etten tavuk tavam da hazır. Ve şimdi geçiyorum ben içli köfte yapımına. İçli köftemin bulgurunu da böyle yoğuruyorum. İçini de hazırladım ve açmaya şimdi başlayacağım. Kitel, Türk içli köftemi de açtım. Bakın arkadaşlar. Kaldı çiğ köftem. Arkadaşlar sıra geldi çiğ köfteme. Sırayla gösteriyorum yaptığım yemekleri. Böyle bol bol yoğurduktan sonra kuru soğanımı atıyorum. Kuru soğan, bir de domates. Suyunu fazla katmadım farkındaysanız. Sarımsak, etli çiğ köfte yapıyorum. Limonumu da kattım. Etli olduğu için domates ve limon olması gerekiyor çiğ köftede. Şimdi sosumu katıyorum. Isotum, pul biber, domates salçası, isot, pul biber ve karabiber. Etli olduğu için fazla baharat katmıyorum arkadaşlar. Ve yoğurmaya devam. Bir buçuk saat. Yeşil soğanın yaprakları ve maydanozu da ekledim ve de tekrar yoğuruyoruz. Ve etimi katıyorum içine arkadaşlar ve yoğuruyorum yine.
Arkadaşlar sofram hazır böyle. Şimdi misafirler hepsi oturuyor, sofraya oturacaklar. Onu da göstereceğim. Bugünkü menümde bu vardı. Hepinize afiyet olsun. Hepinize bol bereketli sofralar diliyorum. Hepinizin sofrası bereketli olsun. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Beğeni ve yorum yazmayı da unutmuyorsunuz. Allah'a emanet olun.